Merhaba değerli öğrencilerimiz, değerli arkadaşlar. Yunus Öğretmen ve Muhammed Ali ile eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, değerli arkadaşlar, bugün de sizlerle beraber yine çevre problemleri konumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Çalışmamıza geçmeden önce kanalımıza abone olursanız, oynatma listelerimize bakarsanız, videolarımızı beğenirseniz seviniriz arkadaşlar. Şimdi çalışmamıza geçelim. Birinci sorumuzu size okuyorum arkadaşlar. Yandaki C D E üçgeninin çevre uzunluğu kırk altı santimetredir. E C yani şu arkadaşlar eşit E D, şu ikisi birbirine eşitmiş. E C eşit E D on dört santimetre olduğuna göre A B C D karesinin çevresi kaç milimetredir? Sorumuz bu değerli arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, A B C D karesinin çevresini bulabilmemiz için bir kenarını bulmamız lazım arkadaşlar. Şu üçgenin, şu üçgenin çevresi verilmiş arkadaşlar. Ve şu iki kenar da birbirine eşit ve on dörder santimetre. on dört bu, on dört de bu arkadaşlar. O zaman ne yaparım ben? Şu on dört, o iki kenarı, ikizkenar üçgenin o iki kenarını toplarım. yirmi sekiz santimetre. Çevreden çıkarırım arkadaşlar. Çevrem neydi? kırk altı idi. kırk altı eksi yirmi sekiz eşittir. Ee, on altıdan burada üç kalır. on altıdan sekiz çıkarsa sekiz. üçten de iki çıkarsa bir. on sekiz santimetre arkadaşlar şurası. Burayı bulduk. Burayı bulduktan sonra artık karenin çevresini bulmak çok kolay arkadaşlar. Bu on sekiz santimden dört tane var. bir tane, iki tane, üç tane, dört tane. İstersek toplamayla, istersek çarpmayla ne yapabiliriz? Yapabiliriz. Hemen dört ile çarpıyorum. sekiz tane dört, otuz iki. Elde var üç. dört tane bir, dört, üç daha yedi. yetmiş iki santimetre bunun çevresi arkadaşlar. Yani şöyle yazalım. Çevre eşittir yetmiş iki santimetre. Çevre yetmiş iki santimetre arkadaşlar ama bizden milimetre olarak istemişti. O zaman biz de milimetreye ne yapıyoruz? Çeviriyoruz. yetmiş iki santimetre o da eşittir. on ile çarparsak yedi yüz yirmi milimetredir değerli arkadaşlar. Geçelim ikinci soruya. Hemen ikinci sorumuzu da size okuyorum ben.
A B C üçgeni var. Bir de küçük küçük dört tane daha üçgen var arkadaşlar. Yandaki üçgenler birer eşkenar üçgendir. Büyük üçgende dahil olmak üzere arkadaşlar. Hepsi eşkenar üçgen. Boyalı üçgenin çevresi elli dört santimetre olduğuna göre A B C üçgeninin çevresi kaç milimetredir? Değerli arkadaşlar, büyük üçgenimizin çevresi soruluyor. Boyalı üçgenin çevresi de elli dört santimetre. Değerli arkadaşlar, bunlar eşkenar üçgen olduğuna göre elli dördü üçe bölersem ben, evet, elli dördü üçe bölerse beşin içinde üç bir kere, bir kere üç, üç, beşten üç çıkarsa iki, ikinin içinde üç yok, dördü de indirdik. yirmi dördün içerisinde üç, sekiz kere, sekiz kere üç, yirmi dört. dörtten dört çıkarsa sıfır, ikiden iki çıkarsa sıfır. Bu on sekiz e, santimetre arkadaşlar, şu boyalının bir kenarı arkadaşlar. Şöyle on sekiz santimetre. Şurada on sekiz santimetre arkadaşlar. Burada on sekiz santimetre. Evet, o zaman şu da on sekizdir arkadaşlar. Şurada on sekizdir. Çünkü bunların hepsi eşkenar olduğu için. Şurada on sekizdir arkadaşlar. Şurası da on sekizdir. Şu üçgenden yola çıkıyoruz. Şurası da on sekizdir. Şu üçgenden burası da on sekizdir arkadaşlar. Evet, şimdi büyük üçgenimize bakıyoruz. Kaç tane on sekiz var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. O zaman arkadaşlar on sekiz ile altıyı çarptığım zaman arkadaşlar ne yaparım ben? Büyük üçgenimin çevresini bulmuş olurum. Evet, şimdi altı tane sekiz kırk sekiz. Elde var dört. altı tane bir altı, dört daha on, yüz sekiz santimetre. Ama ne demiş arkadaşlar? Milimetre istemiş benden. Ne yapıyorum? Çevre eşittir yüz sekiz santimetre. Buradan da çevre eşittir on ile çarparsam bin seksen milimetre değerli arkadaşlar. Evet, bunu da böyle yapmış olduk. Şimdi geçiyorum arkadaşlar üçüncü soruma. Hemen sorumu yine size okuyorum. Yandaki şekil A B C'de bir kare. Şu bir kare arkadaşlar. B C E F, B C E F de bir dikdörtgen. Şu da bir dikdörtgen arkadaşlar. A B uzunluğu A F uzunluğunun dörtte biridir. Yani şu A B uzunluğu şu büyük uzunluğun dörtte biriymiş arkadaşlar. D E uzunluğu üç yüz altmış milimetre olduğuna göre A D E F dikdörtgeninin, büyük dikdörtgenin, en büyük dikdörtgenin çevresi kaç santimetre? Evet arkadaşlar, sorumuz bu. Durdurup sorumuzu tekrar tekrar okuyabilirsiniz sizler.
Şu D E uzunluğu arkadaşlar üç yüz altmış milimetreymiş. Bize santimetre soruyor arkadaşlar. O zaman biz bu üç yüz altmışı santime çevirerek başlayalım. E, milimetre eşittir otuz altı, otuz altı santimetre arkadaşlar. Şuraya yazıyorum. otuz altı. Yalnız şu büyüyor arkadaşlar. Yani D E. O zaman A F de otuz altıdır arkadaşlar. Evet. A F de otuz altıdır arkadaşlar. Bize ne soruyor? A D E F dikdörtgeninin çevresini soruyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunun çevresini bulabilmem için şu karenin şu kenarını bulmam gerekiyor. Bu kenarını bulduktan sonra şu kenar da bu kenarla aynı olacağı için şu kısa kenarlarını bulmuş olurum ve çevresini bulmuş olurum arkadaşlar. Dikdörtgen A B uzunluğu A F uzunluğunun dörtte biridir arkadaşlar. Yani otuz altının dörtte birini bulursam ben şu küçük uzunluğu bulmuş olacağım arkadaşlar. A B uzunluğunu. O zaman ne yapıyorum ben? otuz altıyı dörtte bir de bir bölü dört demektir arkadaşlar. otuz altıyı dörde bölüyorum. Eşittir dokuz. dokuz ile de biri çarpıyorum payı. Gene dokuz arkadaşlar. Evet, buldum arkadaşlar. Şurası dokuz. Şurada dokuz. Şurayı yazmıyorum çünkü yanlış anlaşılır. Sanki otuz altı ile dokuzu toplayacağımız gibi olur. A E otuz altı olduğu için arkadaşlar burayı daha yazmadım. Büyük üçgenimizin, büyük dikdörtgenimizin kenarlarını bulduk. Kenarlarını bulduğumuz için arkadaşlar şurası A B'yi bulduk az önce. A B dokuzdu. dokuz santimetreydi arkadaşlar. A D de ona eşit olduğu için getirdik buraya dokuzu yazdık arkadaşlar. Kareden dolayı. Şimdi çevreyi buluyoruz. otuz altı artı otuz altı çevre eşittir. Toplamayla buluyorum arkadaşlar. Artı dokuz artı dokuz eşittir. Yapalım arkadaşlar. otuz. otuz daha altmış, yetmiş iki, seksen bir, doksan. doksan santimetre bu büyük dikdörtgenin çevresi değerli arkadaşlar. Geçiyoruz değerli arkadaşlar dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuzu hemen size okuyorum. Yukarıdaki şekil dikdörtgen ve iki eşkenar üçgenden oluşmaktadır. Yukarıdaki şekilde bu arkadaşlar. Bir dikdörtgen bir de iki tane eşkenar üçgenden oluşuyor. Dikdörtgenin çevre uzunluğu seksen metredir. Uzun kenar üç bin santimetre olduğuna göre şeklin tamamının çevresi kaç metre? Evet. Uzun kenarlar otuzar metre arkadaşlar. Yazdık.
Evet, çevresi de seksen metre. otuz metre olduğunu nereden anladık arkadaşlar? Hemen üç bin santimetreyi metreye çevirdiğim zaman yüze bölerim. yüze bölmek de iki sıfır silmektir arkadaşlar. Şöyle otuz metre olur. Getirdik onu da buralara yazdık arkadaşlar. Evet, şimdi dikdörtgenin çevresi seksenmiş arkadaşlar. Hemen ben uzun kenarları topluyorum. otuz artı otuz eşittir altmış metre. seksenden de altmışı çıkarıyorum arkadaşlar. seksen eksi altmış eşittir yirmi metre. Bu yirmi metre değerli arkadaşlar kısa kenarların toplamıdır. Kısa kenarların toplamı yirmi ise ben yirmiyi ikiye bölerim. Bölü iki eşittir on metre. Bunlar da kısa kenarlar olur arkadaşlar. on. on. O zaman bu eşkenar üçgen olduğuna göre buralarda ondur. Burası da ondur. on metredir. Burada on metredir. O zaman burada on metredir arkadaşlar. Evet. Şimdi ben bu şeklin çevresini bulabilirim. otuz var. Artı bir otuz daha var. dört tane de on var arkadaşlar. Ne eder dört tane on? Artı onlar da kırk eder. Eşittir. otuz otuz daha altmış, kırk daha yüz. yüz metredir bu şeklimizin çevresi değerli öğrencilerimiz, değerli arkadaşlar. Evet, geldik arkadaşlar beşinci sorumuza. Yine beşinci sorumuzu size okuyorum. Arkadaşlar. Yandaki şekilde bir dikdörtgen ve bir eşkenar üçgen vardır. Dikdörtgenin çevresi elli metredir. Uzun kenarı on beş metre ise boyalı şeklin çevresi kaç santimetredir? Bize santimetre olarak soruyor değerli arkadaşlar. Şunun altını çizelim ki sonra zorlanmayalım. Evet. Uzun kenar on beş santimmiş arkadaşlar. Şey on beş metreymiş arkadaşlar. Yazdım. Kısa kenarı bilmiyoruz. Birazdan bulacağız arkadaşlar. O zaman ben on beş ile on beşi topluyorum. Uzun kenarları eşittir otuz metre. Sonra da arkadaşlar bunu çevreden çıkarıyorum. elliden otuzu çıkardım. yirmi metre. Bu kısa kenarların toplamıdır. yirmiyi de ikiye bölüyorum.
Eşittir on metre. Evet arkadaşlar, on metre burası, on metre de burası. Değerli arkadaşlar, bize boyalı yerin çevresini soruyor. Bu da eşkenar üçgenmiş. O zaman şurası da on metre olur. Dolayısıyla şurada on metre olur arkadaşlar. Şimdi boyalı yerin çevresini bulabiliriz. Değerli arkadaşlar, bakıyorum iki tane on beş var. Ne etti? otuz artı bir, iki, üç tane de on var. Ne etti? O da otuz etti. otuz, otuz daha altmış metre ama bizden santimetre istediği için bu altmış metreyi de santimetreye çeviriyoruz. Eşittir altı bin, yüz ile çarpıyorum. yüz ile çarpmak demek iki sıfır yazmak demektir. Santimetre. Yani çevremiz, çevremiz altı bin santimetredir değerli arkadaşlar. Evet, bunu da bulmuş olduk. Geçelim şimdi altıncı sorumuza. Değerli arkadaşlar, altıncı sorumuzu da hemen size okuyorum. Burada bir dikdörtgen görüyoruz zaten. Bir kenarı yandaki dikdörtgen bir kenarı kırk sekiz santimetre olan üç kareden oluşmuştur. Bu dikdörtgenin çevresinin uzunluğunun iki katı kaç metre, kaç santimetre olur? Değerli arkadaşlar, üç tane kareden oluşmuş bu. Şöyle çizelim. Bir kenarı kırk sekizmiş karelerin. kırk sekiz, kırk sekiz, kırk sekiz. Burada kırk sekiz, burada kırk sekiz, burada kırk sekiz. Kare olduğu için şurada kırk sekiz ve şurası da kırk sekiz arkadaşlar. Bu dikdörtgenin çevresinin uzunluğunun iki katı soruluyor arkadaşlar. Bakıyorum bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane kırk sekiz var arkadaşlar. kırk sekiz ile sekizi çarparsam bunun çevresinin uzunluğunu ben bulurum. Metre olarak, e, santimetre olarak bulacağım önce arkadaşlar. sekiz tane sekiz altmış dört, elde var altı. dört tane sekiz otuz iki, altı daha otuz sekiz. üç yüz seksen dört santimetre. Bunun iki katını soruyor arkadaşlar. üç yüz seksen dördü de iki ile çarpıyorum. iki tane dört sekiz, iki tane sekiz on altı, elde bir, iki tane üç altı, bir daha yedi. yedi yüz altmış sekiz santimetre. Buradan da çevre eşittir arkadaşlar. Bunu yüze bölüyoruz. Hemen e, yedi metre altmış sekiz santimetredir. Ancak arkadaşlar e, kafadan böyle yapamıyorsanız yedi yüz altmış sekizi yüze bölersiniz. Bölüm şu yedidir, metreyi verir. Kalan da altmış sekizdir. O da santimetreyi verir. Değerli arkadaşlar. E, hatta şurada gösterelim. yedi yüz altmış sekiz bölü yüz. yedinin içinde yüz yok. yetmiş altıda yok. yedi yüz altmış sekizde yüz yedi kere. yedi kere yüz yedi yüz.
Çıktı sekiz, altı, sıfır. Şu metre, şu santimetre arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, gelelim yedinci sorumuza. yedinci sorumuzu da yine size okuyorum. Yandaki büyük karenin çevresi küçük karenin çevresinden kaç birim fazladır? Evet, burada artık şeyleri sayarak çevresini buluyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz birim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. O zaman çevresini bulabilirim arkadaşlar. dokuz çarpı dört. dört tane dokuz, otuz altı birim. Büyüğü bu arkadaşlar. Küçüğü bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Bir kenarı beş birim arkadaşlar. O zaman küçüğünü de beş ile dördü çarpıyorum. dört tane beş, yirmi. yirmi birim de küçüğünün çevresi arkadaşlar. O zaman büyüğü küçüğünden ne kadar fazla olur? otuz altı eksi yirmi eşittir on altı birim fazladır değerli arkadaşlar. Evet, geçelim sekizinci ve son sorumuza arkadaşlar. Soruyu size okuyorum. Bir koşucu bir kenarı iki yüz metre olan kare şeklindeki bir pistin etrafında on tur koşuyor. Kaç kilometre koşmuştur? Evet, kare şeklinde bir pist var arkadaşlar. Bir kenarı iki yüz metre. Bunun etrafında on tur koşuyormuş arkadaşlar. O zaman ben çevresini bulurum. Bir turu bulabilmek için iki yüzü dört ile çarpıyorum arkadaşlar. dört tane iki yüz, sekiz yüz metre. Evet, on tur koştuğuna göre arkadaşlar bu sekiz yüzü de on ile çarparım. Evet, sıfır, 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 bir tane sekiz, sekiz. Kısa yoldan çarptım arkadaşlar. Metre. Ama bizden kilometre istiyor arkadaşlar. O zaman sekiz bin metre. Bunu bine bölüyorum. Bine bölmek demek üç sıfır silmek demektir. sekiz kilometre olarak buluyorum arkadaşlar bu koşucunun e, kaç kilometre koştuğunu. Değerli arkadaşlar, bizlere değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, oynatma listelerimize bakmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.